Ben kaçıyorum. Vales depresyona girmiş, ara. Niye depresyona girmiş ya? Niye depresyona girmiş? Benim yüzümden. Vales depresyona girmiş. Arayalım bakalım. Şu an yayında mı? Ha, arayayım diye yapıyorsunuz. Insta bak Vales. Bakalım ne yapmış. Bugün yayın yok. Yarın de bu depresyonda olduğunu söylemiş ki. Söylememiş ki. He. <laughs> Ya ama ne depresyonu ya. Yarın video çekeceğiz ya. Ne depresyonu. Neyse canım chatim. Biz anlarız depresyonda olduğunu. Tamam hadi sizin hatırınızda bir arayayım, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sorayım, sonra yayını kapatayım.
Alo.
Yayındayım, hoparlördesin.
Efendim.
<laughs> Sen niye depresyona girdin?
Niye girmeyeyim?
Niye girdin? Chat soruyor.
Çünkü arkadaşız dedim.
Ya Valesnik o geçti artık ya.
Yani şey yeni şeyler anladım. <laughs> Anladım.
Bugün niye yayına girmedin?
Anladım, arkadaşlığımız geçti yani.
Hayır ya, hayır ona...
Arkadaş evresi geçti.
O ge- hayır, o anlamda söylemedim. O anlamda söylemedim.
Ne anlamda söyledin?
Çok eski bir olay o. Bir sene önceki olay dedim.
İşte bak ne kadar süredir e, ne?
<laughs> Ne? Sen niye bugün yayın açmadın?
Çok işim var ya.
Ha.
Üç saat uyudum zaten. Dün gece uyuyamadım.
Niye?
Tabii gördüysen.
Efendim?
Üzgündüm birazcık sadece, bilmiyorum.
Ha, story'ni gördüm az önce. Niye üzgündün?
Bilmiyorum öyle. Öyle işte. Arkadaşız.
Ya of. Neyse Valesing, bizimkilere söz verdim. Senin aramadan şeyi kapatmayacağım dedim de. Ha- hadi chat'e selam ver de kapatayım o zaman.
Ha. Ee, selam chat.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. <laughs> Falan diyormuşum.
Hayır, kapatma kapatma.
<laughs> Niye kapatmayayım?
Biraz daha sesini duyayım.
Ya of Valesing saçmalama ya. Yayındayım, hadi bay bay.
Ya niye sen saçmalıyorsun şu an?
Ya
Ha, yayın, yayından sonra arayacaksın, anladım.
hayır, yayından sonra... Ya hayır ya. Hayır ya. Neyse hadi kapatıyorum. <laughs>
Ne güzel gülüyorsun.
Ya of Valesing sus ya. <laughs> Ne diyorsun ya?
Sen susma ama ben susarım.
Senin yüzünden yayın girişlerin an, başladığım andan itibaren sürekli bana Vales, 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 Vales yazıp duruyorlar. Benim yayın mayın kalmadı. Hiçbir şey kalmadı.
Efendim.
Hayır diyorum ki senin yüzünden öyle yazıp duruyorlar.
E bana da senin yüzünden şey yazıyorlar. Yenge nerede?
Yenge nerede? Neyse kısmetini kapatıyorum.
Hı.
Yazık oldu sana.
Neden?
Kısmetini kapatıyorum.
Hayır. İşte kapat, direkt sen kapat. Beni kapatabilirsin.
Hayır o şekil değil canım.
Anladım, beni kapatmak istiyorsan ben
Hayır o şekilde kapatmıyorum kısmetini. Ö- öyle değil.
Ya anladım, ben direkt kapatıyorsun.
Hayır ben de diyorum ki sen de diyorum böyle şeyler uğraşma da kısmetini aç birazcık. Uğursuzluk getirir böyle işler.
Yani uğraşmamı, uğraşmama bile gerek yok diyorsun.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Nasıl yani işin çok sevimli bu arada, biliyor musun?
Ya of! Sus! <laughs> Delireceğim, sus!
Tamam, sustum.
<laughs> Neyse tamam hadi öpüyorum seni.
Öpüyor musun?
Hayır öp... Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Artık ne kadar sert konuşabilsem o kadar sert konuşacağım. Aa nasıl yani? Suratıma kapattı. Suratıma kapattı telefonu. Dur bir dakika. Bu burada kalmaz arkadaşlar. Bu burada kalmaz. Ay dur yanlışlıkla doktoru arıyorum ya. Bu burada kalmaz. Az önce telefonumu suratına kapat, suratıma kapattığın için şimdi ben kapatıyorum. Tamam. İçim rahatladı. Yemin ediyorum bir kötü olurdum valla. Neyse. Neyse. Ee, canlarım sen ağlıyorsun. Evet biraz ağladığım için geri aradım. Evet haklısınız. Burayı da ayna olarak kullanabilirim bu arada.